Ben robotum. Arkadaşlar ben robotum. Avatarımı yapayım. Ah.
Betül hadi gel oğlum. Betül oğlum ben videoya başlıyorum hadi.
Tamam ya.
Aa, kanka.
Oğlum avatarını yap.
Ben robotum hadi.
Oğlum avatarını yap oğlum. Benim gibi yapabilirsin mesela.
Tamam tamam ben robot istiyorum.
Dur. Oğlum bence düzgün bir şey yapıyor.
Oğlum şurada bir şey yok ki.
Ben arkama... Oğlum hayır. Bir bak bir bak şuraya.
Oğlum bu giyim aksesuar parça eskiden yapıyorduk. Nerede yapıyoruz?
Bak.
Avatardan olmuyor.
Lan. Giyim. Ah ah burada bir sürü şey var. Üstler var. Abi üstler de artık böyle kanka. Dur bak şunu.
Ha tamam ver, ver. Ben robot olarak alacağım, ver. Ver ver.
Dur abi dur. Abi eskiden buradan yapıyorduk. Nasıl yap?
Oğlum şuradan mı yapıyorduk o? Yok kıyafet.
Ha tamam şimdi dur böyle böyle kal. Böyle ayarla kanka.
E oğlum şimdi böyle böyle ol. Bir saniye dur oğlum tamam.
Klasik oğlum.
Tamam ben anladım. Tamam tamam tamam.
Klasik üstlere gel. Klasik üstlere gel oğlum.
Tamam tamam hadi tamam tamam tamam. Ha tamam hadi. Sen kalk koş. Tamam hadi bilgisayarın başına hadi.
Klasik üstlere gel.
Bir dakika Eymen.
Yallah.
Dur lan giyimde ben nereden seçmiştim onu?
Yusuf bir dakika.
Ben bir şey arıyorum.
Eymen bir dakika ben giriyorum.
Ben klasik üstlere gel. Oradan kendim ben
Lan tamam ben ayarlıyorum.
ben böyle bir şey yaptım. Kanka böyle rengarenk bir şey yaptım. Köpek mama istiyor. Dur köpeğe iki dakika mama verelim.
Ver.
Bok mu yiyor lan köpeği?
<laughs> Kanka.
Eymen. Ne? Girdin mi? Sen misin?
Sen de kö Kanka köpek de sensin.
Girmedim girmedim.
Kanka.
Kanka robot olma oğlum, başka bir şey yap.
Kanka niye hayvan getirdin?
Oğlum hayvan da şey yapabilir. Sen robot musun kanka sen?
Ben sen oğlum ben seninle değil köpekle kon.
Kanka sen her robot musun?
Oğlum ben seninle değil köpekle konuşuyorum, aramıza girme. Niye buraya hayvan getirdin Eymen gibi hayvan diyor. <laughs> Evet ben robotum, geliyorum.
Oğlum başka benim gibi yapalım işte.
Beyler arabalarla.
Lan ben arkama niye şey takmış ama?
Beyler araba alalım. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bunları livetopia oynayalım dedim. Bunlar istemedi ilk saattir. İkna ettim öyle geldim.
Sus lan! Yalancıya bak.
Oradan yalan söyleme.
Arkadaşlar
Yarım saat Yusuf'la Burak abiyle karşılaştırdık.
<laughs> Yani, kanka ben bunu aldım.
oğlum robot olmaktan çık lan.
Çıkmayacağım.
Gel ben sana kıyafet ayarlayayım.
Oğlum ben böyle istiyorum. Kanka şuralarda bir yerde robot vardı. Böyle koca bir robot vardı.
Kanka hadi başla.
Biniyorduk ona.
Oğlum o kalkmış galiba.
Geliyorum kanka hadi. <clears throat> Geliyorum.
Ya beni bekleyin, üst seçiyorum.
Tamam kalkmış.
Oğlum dur bu değil de <clears throat> ne seçeyim?
Kanka o kız sesi, yanındakini seçme, o kız sesi. Ben piyanoyu seçeyim, söyle.
Beyler verin konseri.
Dur ben
Kanka ver konseri. Biraz sesi de açtım.
Arkadaşlar konser verin. Betül gel, konser veriyoruz. Arkadaşlar ya ben bunları iki saattir ikna ettim. O yüzden biraz geç oldu. Kusura bakmayın.
Aynen aynen.
İki saattir dedim bunları livetopia oynayalım.
Sen bu musun yanındaki?
Ha? Ka?
Bütün. Sen bu yanımdaki misin?
Evet.
Oğlum gelin konser veriyoruz.
Oğlum dur. Ben de şey rap yaptım.
Ari papa, ari pari, bari giri giri standellandora bari tata, ari bari, bari giri standellandora bara gara gara giri giri yonu, ari standellande yazora bara gara gara giri giri yonu, ari papa, ari pari, bari giri giri standellan.
Bütün sen konser yapmaya devam et.
Ben ev alacağım arkadaşlar.
Oğlum millet beni görse kork.
Beyler otelde kalak gelin.
Oğlum o nere nasıl nasıl?
Nerede? Hangi otelde kalacağız?
E, durun beyler.
Oğlum na, otele nasıl geliyor?
Hangi otelde kalacağız Eymen?
Beyler kanka evlere gel özel ev.
Ha özel var. Ee,
Eymen hangi evde hangi evde kalacağız ya?
Beyler dur dur dur. Beyler benim yanıma gelin iki dakika. Dur.
ha şuna gele şuna.
Tamam. İlk baştakine gel.
Şuna.
En baştaki.
İlk baş.
En baştaki. En baştaki.
Aynen en baştakine.
En baştaki otel.
Anam geldik.
Eymen geldi.
Arkadaşlar geldik.
Dur ben geliyorum.
Envanter.
Köpek mama istiyor.
Oğlum envanter.
Ya siz çok stilsiniz. Böyle normal bir şey yapsanıza ya. Üzerime bak Eymen. Üzerime bak.
Ya Betül kendini büyütsene oğlum.
Betül sen bak.
Büyüğüm.
Ha tamam.
Betül sen bana bak. Oğlum millet.
<laughs> Bu katil katil.
Oğlum millet beni görse korkar he, korkar he.
Hangi odayı alıyoruz? Ben alıyorum.
Betül benim üstümdeki her şey Robux ver şu an.
Ben üç F.
Roblox'ta.
Kanka ben benim bu karakter.
Ben üç F'yi aldım.
Betül.
Ben üç F'yi aldım. Gelin hadi.
Betül ben de sen e, be he.
Kanka ben de üç F. Kanka hep, hep iki F'ye al oğlum.
üç F'yi aldım ben.
Oğlum iki F'ye al.
Ben üç F'yi aldım bile.
Oğlum niye alıyorsun ya? üç F'de iki kişilik yer var.
üç kişilik yer. Hepsinde iki kişilik yer var.
Ben moderni seçiyorum.
Betül. Oğlum üçte dört kişilik yer yok mu?
Hayır, iki kişilik yer var.
Tamam ben de geleyim mi üç F'ye?
üç yüz lira gel. iki F'ye gel üç yüz liraya.
Geldim, mükemmelsin. Şimdi aynen.
Oğlum bak üç oda varmış lan, ben niye boş
Beyler geldim, bura benim.
Ne üç odası Eymen? İki oda var.
Ve herkesin odası aynı mı lan? Yeni yıl benimki.
Eymen iki oda var.
Kanka.
Ve herkesin evi aynı mı? Kanka bir açsana ben ya.
Be Betül gel sen be.
Gel.
Kanka. O, oğlum oradan ayarlayabiliyoruz.
Dur iki dakika.
Dört tane seçenek var.
Kanka yalnızca arkadaşlar olarak ayarlansın, tamam mı?
Hı.
Yalnızca arkadaşlar kesin.
Oğlum nasıl ayarlıyoruz öyle?
Ben iki F'ydim.
Bak. Ver oğlum ver. Ver.
Al.
Ver ver.
Ben iki F'deyim.
Ver. Sonra başka otelde kalırız.
iki F'de dört kişilik yer var. iki F'ye gelin iki.
Bak böyle. Ah yalnızca arkadaşlar.
Lan iki F'ye gidelim. Dört.
Zaten yalnızca arkadaşlar ayarlasana sadece böyle.
iki F'ye gelin ya.
Oğlum tamam bekleyin.
Oğlum iki F şey ne diyorsun ya? Bak.
Oğlum ben bu evi şey yapıyorum o zaman. Ben bu evi nasıl sileceğim? Silemiyorum. Çok sinir oldum. He. Arkadaşlar nasıl sileceğim ben bu evi?
Kanka şu eve bas.
Hadi ben ben evime girdim, uyuyacağım
Şuradan evi iptal et.
Oğlum nasıl?
şimdi.
Evi şuradan evlere bas, iptal et.
He, evlere bastım.
Aga bu evde yatak odası yok.
Betül sen neredesin ya?
iki F'deyim.
Oğlum iki F, üç F, bir daha üç F'ye girme o zaman.
Hı hı, beyler koşun.
Ben uyuyorum, benim kapımı çalarsınız.
Ka sen nasıl hızlı koşuyorsun?
Ben shift'e basarak koşuyorum.
Shift mi? Telefonda olmadığı için.
Ya telefonda yok, telefonda.
Roller.
Bir, iki F'ye gel, iki F'ye gel. iki F, ben iki yüz ikiye geliyorum.
iki F.
Sen iki yüz üçe gel kanka.
iki yüz üçe mi geleyim?
He. iki yüz bir değil.
Ben iki yüz üçteyim.
Heh tamam.
Betül yan yana izle.
Kanka sen de kendine bir evcil hayvan alsan olur.
Niye? Tamam alayım.
Ben aldım.
Ben kartal aldım.
Ne? Abi ben almayacağım ya.
Ben köpek aldım.
Ben kendim hayvan olacağım. Köpek skin'i yapacağım kendime. Arkadaşlar bu arada küfür değil yani o skin şey demek.
Gerçekten. Oğlum skin şey kıyafet kol skin değil.
Kıyafet demek. Yani babalar küfür anlamasın diye.
Skin. Abi Sik diye bir yaratık da var. Doors'ta o yaratığın adı o küfür mü ya?
Oğlum tamam bir saniye ben şimdi şey yapayım bir saniye. Hah.
Oğlum ben evi sadece arkadaşlar olarak ayarlıyorum. Aa, evin melodisi de var.
Yeterince yaşlı değilsin. Oğlum yeterince yaşlı değilsin diyor. Ne alakalı?
Sen robot, sen oğlum sen çıplak olmuşsun.
Oğlum bekle ayarlıyorum.
Yet oğlum sen oradan boyu ayarlamışsın. Sen sen nasıl boyu ayarlıyorsun lan?
Oğlum ayarlıyorum.
Şuradan
Klasik üstler. Ya klasik takım elbise mi yapsam?
oğlum klasik üstler yap ya. Kanka kafana bir şeyler tak. Ben şapkayı çıkarıp şeyi yapacaktım ya. Ay ben saçı
Oğlum, kanka biraz insan olalım değil mi? Robot oldum. Kanka.
saçı ben çıkaracağım ya.
Aksesuardan
Saçı nasıl çıkarıyoruz?
saçı ner? Kanka sen nereden çıkarıyoruz diyorum. Ben de nereden takacağız ona bakıyorum. Oğlum nereden takacağız harbiden?
Oğlum saç.
Ha dur buldum ben saç yerini tamam.
Ben gidiyorum ya.
Ben saç yeri nerede? Oğlum nereye gidiyor?
Kanka.
Ben lobiye gidiyorum, lobiye.
Ben saç yeri nerede?
Kanka gel bir.
Dur sakın çıkma. Ha, saç burada
Kanka.
Ben lobiye
burada. Tamam burada
Kanka
gidiyorum.
burada.
parçalara gir. Parçalara gir. Orada saç var.
Tamam oğlum burada burada tamam. Benim
Oğlum.
Ben ana lobiye gidiyorum.
saçı bulup şey yapmam lazım.
Ben B birdeyim, gelirsiniz.
Ben saçı yok edeceğim, şapka takacağım.
Oğlum bu nasıl bir saç oğlum?
Ben B birdeyim, gelirsiniz.
Oğlum bu, bu da var ya çok
Oğlum senin saçın yok.
Aha, aha ben bu saçı istiyorum lan. Ben bunu yapacağım. Yapamıyorum.
Tamam oldu işte. Sende görüntü.
Tamam. Tamam. Heh, ben bunu yaptım. <clears throat>
Oğlum bu saç yok olmuyor ya. Bu mor saç yok olmuyor.
Kan saç olmuyormuş. Kan şuradan yok edebilirsin bak bir.
Ne?
Oğlum şuraya basınca yok oluyor ya, oradan üst ayarlarsın. Değil mi? Öyle bir taktik de var.
Arkadaşlar ben
Oğlum biri, biri parti davet etmiş.
ben reddettim.
Betül. Ha, ha sen ne yaptın?
Oğlum dur. Dur kanka iki dakika duralım ya dur.
Reddedeyim oğlum.
Kahvaltı ne zaman yapacağız ya? Oğlum bende olmuyor.
Oğlum arkamda Vavur partisi.
Hayır ya.
Oğlum herkes parti.
Vapur.
Vapur. Vapur mu?
Neyse benim saç kalsın böyle.
Beyler arkadaşlar ben bir şey arıyorum.
Arkadaşlar ben arabamı park ettim. Gelirsiniz herhalde.
Gel oğlum dur ya, köpek acıktı.
Kanka aynı sana.
Köpek köpek sıçtı.
Kanka evcil hayvanın sensin ha.
Aynen aynen aynen. Sensin.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Onda oğlum on bir dakika olmuş la.
Hayır oğlum ya.
Neyse.
Betül ben, sen robiye miydin?
Arkadaşlar kardeşim içeriden ağlıyor. Kanka ben kalkan kılıç aldım, sana saldıracağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum bende de var.
Oğlum nasıl vuruyorum lan?
Dur ben hemen geliyorum. Kanka vuruyorsun işte ben. Dur lan.
Oğlum basıyorum vurmuyor. Allah.
Dur lan. Dur.
Arkadaşlar evimde hırsız var. Evimde hırsız var. Çık lan. Vallahi popona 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 kılıç aldım.
Kanka kılıç alıyorum geliyorum. Kılıç alıyorum geliyorum.
Kanka Betül'ü kovalıyorum ben.
Etini etini.
Gel lan buraya. Kanka evine kanka evine gizli kama. Sorun yok deme. Biraz da kanka evine sıçıyorum birazcık.
Kanka kalkan kılıç aldım ben. Allahu Ekber. Kanka kalkan kılıçla bir şey yapamıyorum.
Ka kanka kanka baksana be.
Oraya nereden girdin sen?
Kanka baksana be.
Ne?
Senin, senin tuvaletine sıçıyorum.
Kanka.
<laughs>
Neyse ben gidiyorum.
Oğlum ben yalnız arkadaşlar için ayarladım.
Abi,
Lan git lan. Tuvaletimi yapıyorum.
nereden giriyorsun ya?
Allah Allah senin var ya. Sıçıyorum burada.
Oğlum hayır, ben sadece arkadaşlar için ayarladım.
Kanka evinde tuvalet kağıdı bitmiş. Betül tuvalet kağıdı uzat bana.
Hayır kalkan kılıçla yapıyorum.
<laughs> Ben gittim.
Dur dur ben şimdi geliyorum ama.
Allah! Allahu Ekber.
Ben şimdi geliyorum dur.
Ben uyuyorum. Ben rahatsız etmeyin.
Rahatsız ederim seni.
Arkadaşlar ben çok iyi bir savaşçıyım. Allah! Oh!
Oğlum kalkan kılıç hiçbir şey yapmıyor kanka. Bende de öyle.
Ben vallahi şehirde gezmeye gidiyorum.
S ikiye girdim. Sıç.
Gelen var mı?
Kanka ben seni sıçtıracağım, gel buraya.
Ben de geliyorum.
Gel buraya lan, sıçtıracağım seni, gel buraya.
Şehirde gezmeye gidiyorum. Gelin.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Köpek nerede lan benim köpek?
Gelin o zaman asansöre.
Beyler ok atıyorum.
Gelin o zaman yanıma.
Arkadaşlar bu video bu kadar olmasın. Olsun ya da.
Olmasın ya.
Tamam.
Tesla ile gezeceğiz hadi.
Oğlum on üç dakika oldu.
Gelin. B bir. Gelin.
B bire geliyorum.
Ya hadi hadi.
Gelin arabam burada.
Asom Betül ben de
Dur ben ar ben araba çıkartabiliyorum bedava, merak etme.
Hemen atla arabaya.
Dur lan.
Oğlum ben Betül arkaya baksana, ben sana kung fu, kung fu yapıyor gibi görünüyorum, baksana be.
Kanka dur dur.
Betül bir baksana.
Altı.
Betül sanki sana arkadan yapıştıracağım var ya, baksana. Hadi Betül sür arabayı.
Ben arabaya bindim.
Araba dönmüyor ki.
Oğlum benim oğlum
Betül sür. Hı.
Araba dönmüyor.
B M W lan bu, Tesla değil mi? B M W bu.
Oğlum ara arabayı kırdın.
Oğlum araba kırılma yok bunda.
Lan gidiyoruz hadi.
Oğlum Livetopia biraz daha güzel bir kafamış.
Ha, Brookhaven daha iyi.
Lan araba dönmüyor arkadaşlar.
Betül ver be. Ver. Ver.
Araba vallahi dönmüyor.
Hı, oğlum ver, ben kontrol ederim.
Oğlum ben süreyim ya. Ben de daha kolay sürünüyor.
Sen neredesin?
Double A.
Aa bak Betül şuradan oyna benimkinde. Bu olacak. Betül benimkinde oyna. Oyna benimkinde. Oğlum nesi?
Tamam oynuyorum.
Oğlum nesi dönmüyor?
Oynuyorum.
Betül ne güzel gidiyor işte.
Dönmüyor.
Ya bak çok güzel dönüyor valla.
Ben hava beyler me, havalimanına.
Tamam hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Durdur durdur burada, durdur burada.
Durun dur dur dur.
Durdur lan. Oğlum geriye git lan, geriye git lan.
Dur dur geri git.
Tamam.
Geri sar.
<laughs> Araba şimdi araba geriye dönmüyor oğlum.
Geri sar. Araba geriye dönmüyor işte.
Öne dönüyor.
Oğlum geri.
Tamam.
Tamam tamam burada yine var, ben iniyorum.
Ha, ha, ha. Arka.
Havalimanına gidiyoruz, atlayın.
Lan anam. Beyler hadi havaalanı to Topya.
Aa V I P, V I P yeri varmış. Ama yok burada.
Benim hiçbir şeyim yok. Ben bir günlük böyle duracağım. Zaten bir günlük geziye gidiyorum.
Arkadaşlar şöyle şöyle bakın.
Ver gelin.
Arkadaşlar Betül.
Koş koş, uçak geldi, uçak geldi.
Benim köpeğim nerede burada?
Kanka öt, köpe, köpeğin tasması metal değil mi? Niye ötmedi?
Uçak geldi.
Yok lan. Pitbull
He.
Uçak geldi, koşun.
On pitbull.
Koşun, uçak geldi.
Koş lan.
Oğlum koşun.
Biniş kartı alın.
Giriş kartı kanka.
Lan nasıl alıyoruz?
Oğlum envantere gir.
Oğlum lan envantere mi?
Evet.
Biniş kartımı aldım, gidiyorum ben.
Oğlum nasıl?
Dur lan. Oğlum dur dur. Ha ben de aldım.
Oğlum nasıl alıyoruz?
Tamam, uçakta gelirse envantere gir, envantere, orada biniş kartı var. Üzerinde uçak resmi var.
E oğlum nasıl alıyoruz?
Oğlum ben ben aldım.
Tıklıyorsun üzerine.
Lan oğlum nasıl alıyoruz?
Oğlum ben aldım kanka.
Nerede?
Şalıyor.
Lan yok.
Ben ben aldım giremiyorum. Ben aldım giremiyorum. Şş, oğlum.
Çünkü yanlış bilet aldın. Üzerinde uçak resmi var.
Ha. Oğlum ben envantere gel. Tümüne gel bak. Tüme gel.
Tamam tüme geldim.
İn aşağı, uçak resmi göreceksin.
Uçak resmi tam ka. Hadi uçak resmi olan uçak.
Bilet göreceksin orada. Uçak ona tıkla.
Ulan ben niye oynuyorum?
Aa ben buldum la.
Nerede?
Üstünde uçak resmi var. Hakan kağıttan uçak var üstü.
Ha. Ha kanka bu. Bu gel.
Ha girebiliyoruz.
Ben oynamıyorum.
Betüş.
Oğlum niye oynamıyor?
Arada Güneş şurada uyuyor ya, ben şimdi baktım arada bir böyle kapının arasına bakarsın, tamam mı?
Arkadaşlar.
Ya da ağlarsa işte bana seslen.
Lan girmiyor. Betül niye oynamıyorsun ya?
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. on altı dakika oldu çünkü. Kendinize iyi bakın.
Oğlum.
Görüşürüz ve bay bay.
Oğlum on altı dakika video çekilmez.